Oturur derdini anlatır durur. Kendi dertlerini hiç bitmez sanır. Bilmezler dinleyen her gün kahrolur. Barış arıyor. Alo. Efendim Barış. Derdini anlatır durur. Kendi dert... Üşüyorum ben şu an. Dertlerini hiç bitmez sanır. Bilmezler dinleyen her gün kahrolur. Onlara da teselli oluyorum ben. Dikkat et, birden burada düşeceksin.
Bu işte bir şey etmez.
Kimi der ki sever, ağlatır durur. Kimi der ki hayat boşa mı sanır. Bilmezler dinleyen her gün kahrolur. Onlara da teselli oluyorum ben. Ay yeni geldi baba. Vallahi sabahtan beri kemiğimi soğumuş. Hakikaten çekiyor musun?
Evet.
Ya kendi telefondan çek. İnternette yenge izleteceksin.
Ha, dur birazdan çek. Devam ediyoruz abi. Ya şuna geçmeyelim.
Vay be!
Biraz dinle.
<laughs>